Videomuza hoş geldiniz. Videomuzda Survivor 2022 All Star yarışmacılarının sevgilileri ve eşlerini derledik. Survivor yarışmacıları ile ilgili daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Survivor 2022 yarışmacısı Barış Murat Yağcı'nın şu an bilinen bir sevgilisi yoktur. Eski sevgilisi ise Nisa Bölükbaşı'dır. İkili anlaşamadıklarını belirterek yollarını ayırmıştır. Survivor 2022 yarışmacısı Ezgi Hocaoğlu'nun sevgilisi Survivor 2020'de tanışıp aşk yaşamaya başladığı Burak Yurdugördür. İkilinin yakınlaşmasından sonra yarışma zamanındaki eski sevgilileri de aşk yaşamaya başlamıştır ve şu an evlilik yolundadırlar. Survivor 2022 yarışmacısı Mert Öcal ve Sude Burcu sevgilidir. Mert Öcal'ın dışarıda sevgilisi olan kişi ise Survivor 2020 yarışmacısı Makbule Şakalakoğlu'ydu. Survivor 2022 yarışmacıları Nisa Bölükbaşı ve Ogeday Girişken sevgilidir. İkilinin aşkı Eksen'de yayınlanan Sihirli Annem dizisi çekimlerinde başlamıştır. Survivor 2022 yarışmacısı Batuhan Karacakaya'nın sevgilisi eski takım arkadaşı Aleyna Çalışkan'dır. İkilinin beraberliği yazın çekilen bir fotoğrafla ortaya çıkmıştır. Survivor 2022 yarışmacısı Sercan Yıldırım, Nihan Yıldırım ile evlidir. İkili geçtiğimiz aylarda evlenmiştir. Survivor 2022 yarışmacısı Yunus Emre Özden'in sevgilisi Beria Gözen'dir. Survivor 2022 yarışmacısı Ayşe Yüksel'in bilinen bir sevgilisi yoktur. Survivor 2022 yarışmacısı Berna Keklikler, Gil Kroes ile sevgilidir. İkili Instagram'da paylaştığı çift resimleri ile ilgi odağı olmaktadır. Survivor 2022 yarışmacısı Atakan Arslan, Serap Arslan ile evlidir. Küçük bir oğulları olan ikili aile yaşantıları ile de ilgiyle takip edilmektedir. Survivor 2022 yarışmacısı Anıl Berk Baki uzun zamandır İlayda Oral'la birliktedir.
Survivor 2022 yarışmacısı Aycan Yanaç, Zeyt Günay ile birliktedir. İkili yakın zamanda fotoğraflarını Instagram'dan paylaşıp aşklarını ilan etmiştir. Survivor 2022 yarışmacısı Yasin Obuz'un bilinen bir sevgilisi yoktur. Yasin Obuz'un eski eşi Yasemin Türen'dir. İkili yakın zamanda boşanmıştır. Survivor 2022 yarışmacısı Gökhan Keser'in şu an bilinen bir sevgilisi yoktur. Survivor 2022 yarışmacısı Berkan Karabulut'un sevgilisi Lale Zuan'la Onuk'tur. Aşklarıyla ilgi odağı olan ikili internet dünyasının fenomen çiftlerindendir. Survivor 2022 yarışmacısı Adem Kılıççı nişanlı olduğunu açıklamıştır. Fakat nişanlısının kim olduğu bilinmemektedir. Survivor 2022 yarışmacısı Atakan Işıktutan'ın sevgilisi Ceren Kaya'dır. Survivor 2022 yarışmacısı Birsen Bekgöz'ün şu an bilinen bir sevgilisi yoktur. Birsen Bekgöz'ün eski sevgilisi yine bir Survivor yarışmacısı olan Nihat Doğan'dır. Birsen Bekgöz'ün eski evliliğinden ise bir kızı vardır. Survivor 2022 yarışmacısı Bora Edin, Hülya Çoban Edin ile evlidir. İkilinin bu evlilikten bir oğulları vardır. Survivor 2022 yarışmacısı Merve Aydın, Mehmet Akif Filiz'le evlidir. İkilinin bu evliliklerinden bir yaşında bir oğulları vardır. Survivor 2022 yarışmacısı Yağmur Banda'nın bilinen bir sevgilisi yoktur. Survivor 2022 yarışmacısı Gizem Memiç Mert, Burak Mert ile evlidir. Survivor 2022 yarışmacısı Sema Aydemir'in bilinen bir sevgilisi yoktur. Sema Aydemir'in eski eşi Türk çekiç atma sporcusu olan Eşref Apak'tır. Eski evliliğinden bir oğlu vardır. Survivor 2022 yarışmacısı Seda Ocak, Yasin Ocak ile evlidir. Çift 20 yıldır mutlu bir evlilik sürmektedir. Seda Ocak'ın Yasin Ocak ile evliliğinden iki oğlu vardır. Survivor 2022 yarışmacısı Evrim Keklik'in bilinen bir sevgilisi yoktur. Survivor 2022 yarışmacısı Parviz Abdullayev evli ve iki çocuk babasıdır.
Survivor 2022 yarışmacısı Hikmet Tuğsuz'un bilinen bir sevgilisi yoktur. Survivor 2022 yarışmacısı Elif Gören, Hüsrev Yalım Gören ile evlidir. Survivor 2022 yarışmacısı Aşkın Burçe Tunay'ın bilinen bir sevgilisi yoktur. Survivor 2022 yarışmacısı Sadık Ardahan Uskanbaş'ın bilinen bir sevgilisi yoktur. Survivor 2022 yarışmacısı Nagihan Karadere'nin bilinen bir sevgilisi yoktur. Nagihan Karadere'nin eski eşi Uğur Gökçe'dir. Bu evlilikten bir kızı vardır. Survivor 2022 yarışmacısı Furkan Kızılay'ın bilinen bir sevgilisi yoktur. Survivor 2022 yarışmacısı Gizem Kerimoğlu'nun bilinen bir sevgilisi yoktur. Survivor 2022 yarışmacısı Ayşıl Özaslan'ın bilinen bir sevgilisi yoktur. Videomuzun sonuna geldik. Survivor yarışmacıları ile ilgili daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.